Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugünkü videoda dijital pazarlama sektöründe neden müşterinizin, müşterinizle aynı dilden konuşmalısınız, bunu anlatacağım. Öncelikle dijital pazarlama sektörünün çok yeni olduğunu kabul etmelisiniz. Siz belki çok e, detaylarına hakim olabilirsiniz. Dijital pazarlamayı A'dan Z'ye biliyor olabilirsiniz. Fakat müşterinizin e, sizin sizin bildiklerinizin belki yüzde doksan doksan beşine teknik olarak baktığını ve içeriğini bilmek istemediğini bilmelisiniz. Bu yüzden dolayı müşterinizle konuşmaya gittiğinizde kesinlikle ama kesinlikle teknik detaylara girmemelisiniz. Sormadıkça belki söylememelisiniz bile. Reklam algoritmalarından, datasından. Peki ne yapmalısınız? Müşterinizle aynı dili konuşmalısınız. Ne demek müşterimizle aynı dili konuşmak? Müşterimizin sektörüyle ilgili soracağı soruları cevaplayabilmek. Belki dijital pazarlamayla ilgisi olmayan fakat müşterinizin sektörüyle yüzde yüz ilgisi olan konularda sorular sormak. Müşterinizi dinlerken aralara mantıklı ve konuşmaya devam ettirebilecek sorular sormak. Müşterilerinizin size sadece dijital pazarlama ile ilgili değil, ürünleriyle ilgili sorular sorduğunda cevaplayabilmek ve müşterinizin şu an ne iş yaptığını tamamen hakim olmak. Yani e, aylık olarak girişine, çıkışına, belki birkaç müşterisine, e, ürünlerinin geliş sıklığına, ürünlerinin kalitesine, sitesinin güzelliğine, bunların hepsine hakim olmalısınız. Çünkü siz belki oraya bir dijital pazarlama uzmanı olarak gidiyor olabilirsiniz. Dijital pazarlamaya hakim ve onların sorunlarına çözüm olacak ya da halihazırdaki e, cirolarını arttırabilecek ekstra bilgilerle gidiyor olabilirsiniz. Fakat müşteriniz dijital pazarlamaya çok hakim değilse, ki genelde öyleler, e, müşterinizin siz, sizden beklediği şey onun sorunlarını konuşabiliyor olmanız, sektörünü biliyor olmanız, ürünlerine hakim oluyor olmanız ve daha sonrasında bunları çözebileceğine inanmanız. Ve genel olarak insanlar kendilerine sorunlarını söyleyen insanların onu çözebileceklerine de inanırlar. Yani aslında sizin çok, yani sizin yapmanız gereken çok büyük Facebook algoritmalarından, bildiklerinizden ya da sizin ne kadar bildiğinizi ispatlamaktan daha ziyade müşterilerinizin işleri odaklı, sorunlara odaklı, e, müşterileri hakkında bilgileriniz odaklı ya da tamamen müşterinizin sorunlarını anlatmasıyla anlatması odaklı bir konuşma geçirmeniz. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Çünkü bir yere geldik, e, belli bir bilgiye ulaştıktan sonra gerçekten dijital pazarlamacı olarak çok heyecanlanıyor ve bir müşteri çok e, ideal bir müşteri bulduktan, yani halihazırda zaten çok güzel iş yapan fakat dijital pazarlamaya hiç girmemiş bir müşteri bulduğumuz, buldu, bulunduğu zaman gerçekten insan çok heyecanlanabiliyor.
Dolayısıyla siz gittiğiniz zaman algoritmalardan, işte onlara getirecek olduğunuz bilgilerden, datadan, satışlardan bahsetmek istiyor olabilirsiniz. Fakat bu hem e, müşterinin canı sıkmaktan, sıkmaktan öte müşteriyi kaybetmenize sebep olabilir. Bu hatayı ilk başta çok yapıyor, çok yapılıyor, çok yapıyoruz, çok yaptım ben de zamanında. E, bu yanılgıya düşmeyelim. Müşterilerimize algoritmalardan bahsetmek zorunda değiliz. Ne kadar bildiğimizi ispatlamak için e, Facebook'tan, Google'dan, e, reklamlardan bahsetmek zorunda değiliz. Video içeriklerinden, detaylardan, kullanacağımız programlar, programlarla ilgili bilgi sahibi olmak zorunda değiller. Bunları bilelim ve lütfen ama lütfen müşterilerimizin dilinden konuşmaya çalışalım. Bunun en güzel yolu da daha önceki videolarda da belirttiğim gibi zaten ilgi alanınız olan bir alanı seçerseniz ya da ilgi alanınızdan bir müşteri bulabilirseniz bu hem sizin o alanla ilgili konuşmalara, sorulara daha iyi cevap vermenize hem de o alanla ilgili sorunları daha kolay bulup daha hızlı çözümler üretmenize, belki daha hızlı değil ama daha kaliteli çözümler üretmenize, üretmenizi sağlayacaktır. Bugünlük bu kadar. Umarım videom yararlı olmuştur. Lütfen bir sorunuz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.